Ne yapıyorsun sen?
Evimi arıyorum. Gelsin alsınlar beni. Bıktım usandım artık.
Açmıyorlar mı? Demek ki evde değiller.
Sen beni götürsene. Babam beni özlemiştir. Babam gelmiştir.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Yekta'cığım. Ya çocuk bulundu dediğinde çok şaşırdık. Sen aramasan biz arayacaktık.
Duru'cum ne yapıyorsun? İyi misin yavrum?
Geldiğinden beri böyle.
Yekta'cığım bu çok normal bir tepki. Duru yıllardır başkalarına anne baba dedi. Bu yüzden zamana ihtiyacı var.
İçeri geçelim, üşütmeyin.
Ay Handan. Allah razı olsun senden. Sayende bir gece sıcacık evde oturdum. Eğer senin için sorun olmayacaksa ben bu gece de
Şöyle yapalım. Sen doğalgazını açtırırsın.
sade doğalgazla bitse dolap da boş. Elektriği de bugün yarın keserler.
Keşke daha fazla olsa Filizciğim ama bu kadar var. Bununla yetineceksin.
Tabii tabii. Senin de kendine göre dertlerin var yani.
Yani. Sen bu parayı borç olarak al. Çıkarken de kapıyı çekersin. Ha?
Tamam canım.
Hoşça kal.
Aylin Hanım eşek gibi bakacak bana. Daha ne kadar onun bunu verdikleriyle geçineceğim.
Yekta'cığım sabırlı olmak zorundasın. Duru'ya birdenbire bu durumdan bahsedersek zarar vermiş oluruz. Zaten 5 yıldır o insanları anne baba biliyor. Onlar senin gerçek ailen değil dersek kaldıramaz böyle bir durumu.
Ne kadar burada sen elinden geleni yaparsan yap, çok farklı tepkiler verebilir. Evden kaçar mesela. Oluyor böyle şeyler.
Hiç sormayın. İşte ben de bu yüzden bir dakika bile ayrılamıyorum yanından. Bediye Hanımcığım, sizin profesyonel yardımınıza ihtiyacım var.
O insanlardan birdenbire koparamazsın Duru'yu. Bu düşüncede hemfikir olalım.
Ama ben o insanlarla bir dakika bile görüşmesini istemiyorum.
Size alışıncaya kadar mecbursun. Zaten Duru'ya bu durumdan bahsettiğimiz zaman hayatında çok büyük bir boşluk olacak. Hatta sizi istemeyebilir, red bile edebilir. İşte o boşluk o zaman dipsiz bir kuyuya dönüşebilir.
Düğünde yaşananlar gerçekten ağırmış. Hep böyle mi devam etti?
Yok tabii ki hayır. Yani zaten öyle olsaydı bir dakika bile ben durmazdım orada da. Ya o geceden sonra beni öyle güzel seviyordu ki bir daha sorun yaşamayacağımıza emin oldum.
Ta ki
İlk çocuk doğana kadar.
sizi paylaşmak istemedi.
Hala anlatmadınız Yekta'yı nereden tanıdığınızı.
Üniversiteden yurtta aynı odayı paylaşıyorduk.
O zaman bayağı iyi biliyorsunuz onu.
2 sene. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmedi.
Yani Yekta öyle üniversite anılarını anlatırdı ama sizden hiç bahsetmedi.
Tıpkı ailesinden bahsetmediği gibi. Yekta hataları affetmez. Ben de onun hiç hoşuna gitmeyen bir hata yaptım.
Ne yaptınız?
Annesinden sık sık mektup gelirdi. Böyle hiçbirini açmazdı, öyle biriktirirdi. İşte ben o mektuplardan bir tanesini açtım.
Gerçekten yaptınız mı bunu?
Anlamayacağını düşündüm. O kadar çok mektup vardı ki bir tanesinin eksikliğini fark etmez dedim.
Ama fark etti tabii.
Meğer mektupların hepsini sayıyormuş.
Bunu sormam doğru değil belki biliyorum ama ne yazıyordu mektupta gerçekten merak ediyorum.
2 sayfalık mektup. Af dileyen bir kadının yalvarmalarından ibaretti.
O da hata yapmış.
Benim gibi. Sizin gibi.
Buyurun. Aylin Hanım'a bakmıştım ben.
İyi misiniz?
Anne uyan anne!
Hanımefendi. Hanımefendi iyi misiniz?
Mektuptan hiç bahsetmedi. Ertesi gün odaya döndüğümde eşyalarını toplayıp gitmişti. Sonradan öğrendim, bir ev tutmuş kendine.
Yekta hataları mutlaka cezalandırır. Size ne ceza verdi peki?
Benim hatam onun bir sırrını öğrenmekti. Meğer o da benim sırrımı biliyormuş. Ödeşerek cezalandırdı beni. Öğlen olmuş. Karnınız acıkmıştır. Karadeniz mutfağı sever misiniz?
Ay. Ay sağ ol canım. Ben aslında biliyordum tabii şey olduğunu da. Birden öyle karşımda görünce şey oldum.
Hadi anne. Gidelim, babamı özledim. O niye gelmedi?
Ay ben anlatacağım sana babanı, anlatacağım. Ama biz azıcık hasret giderelim değil mi? Sen özlemedin mi beni? Gel azıcık sarılalım. Canım benim özlemiş. Özledin değil mi?
Özledim.
Hı. Aylin nerede?
Hastanede.
Nasıl?
Gelsene, seninle bir konuşalım.
Aylin'e ne oldu? Ay dayanamadın. Allah ne verdiyse değil mi enişte? Ha tabii sen yapmazsın öyle şeyler. Okumuş adamsın sen.
Aylin suçunu itiraf etti. Mahkeme onun ruh sağlığının bozuk olduğuna karar verdi.
Ay var değil mi öyle bir şey enişte? Sana bir şey söyleyeyim mi? Yalnız ben biraz hissetmiştim bunu.
Bana bak. Çocuğun yanında öyle abuk subuk konuşma. Bir yolunu bul. Onu bir şekilde burada kalmaya ikna et.
Sen merak etme. Yavaş yavaş alıştırırım ben. Vallahi bak böyle şeylerde çok iyiyimdir. Sana yemin ediyorum bir haftaya kalmaz arkandan baba baba diye koşturmazsa benim adıma da Filiz demesinler, sana yemin ediyorum. Yalnız benim de burada kalmam lazım.
Göreceğiz bakalım.
Anne, ben evimi özledim.
Aşkitom. Şimdi halan hasta ya senin. E ne yapsın? Eniştenle Kaan burada tek başına. Bizim onlarla ilgilenmemiz lazım değil mi? Yazık günah kız.
Hizmetçi var, o bakar.
Aa bak enişten nasıl üzüldü bak. Gözleri dolu dolu oldu, ağladı ağlayacak adam.
Babam evde yalnız. O gelmezse kalmam.
Yok baban evde yalnız değil, baban arkadaşlarıyla. Volta atıyor, pişpirik oynuyor falan. Onun keyfi yerinde. Hı.
İyi günler. Hastalarınızdan Aylin Harmanlı'nın eşiyim ben. Durumu hakkında bilgi almak istiyorum.
Aylin Hanım geceyi biraz sıkıntılı geçirdi. Evini aramak istedi.
Evet biliyorum, konuştuk. Bugün nasıl?
Daha iyi. Sabah doktor görüşmesine girdi.
Doktor ile görüşeyim.
Doktoru yok. Aylin Hanım'la birlikte dışarı çıktılar.
Nasıl yani?
İsterseniz bölüm şefi Bekir Bey'e bağlayayım.
Anlamadım. Zaten doktor o değil mi?
Öyleydi ama değişti.
Peki kim bu doktor?
Uzman psikiyatrist Gökhan Barış.
Gökhan Barış mı? Telefonunu alabilir miyim?
Çok sevdiğim bir yer. Yemekleri de harikadır. Ana!
Aa, Gökhan içki mi? Unuttun beni.
Ya seni unutsam da hamsilini unutamam.
Lafa bak lafa. <laughs>
Bak misafir getirdim sana.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Hadi geçin şöyle, geçin şöyle otur. Ömer, misafirim gelmiş, donat masayı. Ben de fırına bir mısır ekmeği atayım ha.
Harikasın.
Çok şirin bir yermiş burası. Böyle bir sıcacık ev gibi.
Evet. Fırsat buldukça geliyorum.
Beni niye getirdiniz buraya?
Önce bir karnımızı doyuralım.
Tamam.
Uf uf, tarhanan yine muhteşem olmuş anacığım ya. Başka ne vereceksin bize?
Ay dur acele etme kız, çorbasını bitirsin. Ne varsa getireceğim de.
Vallahi çok güzel olmuş, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Anacığım sen otur da ben şuna bakmam lazım.
Sen de doktor musun?
Yok, benim eşim doktor.
Efendim?
Karımı hemen geri getiriyorsun.
Yekta Armanlı. Çok uzun zaman oldu.
Sen neyin peşindesin?
Hiç. Sadece işine yardım etmeye çalışıyorum. Bir doktor olarak tabii.
Nereye götürdün karımı?
Şöyle söyleyeyim sana. Mısır ekmeğinin kokusu adeta genzimi yakıyor.
Sakın Gökhan. Sakın düşündüğüm şeyi yapma. Onu hemen geri getir derhal.
Henüz yemeğimiz bitmedi. Ayrıca konuşacaklarımız da var. Sen gel istersen. Hı? Hem sohbetimize de katılmış olursun. Vay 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 vay. Bunlar ne ya?
Ya.
Anacığım döktürmüşsün yine.
Çocuk var mı?
Var iki tane, bir kız bir oğlan.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Abi.
Bu deli oğlana da diyorum evlen barklan diye ama dinlediği yok.
Sizde var mı torun?
Var desem boş, yok desem boş.
Yılmaz, hani söz vermiştin, kavga etmeyecektin?
Aptal dedi bana. Herkesin elması kızarmış, bir tek benimkisi kalmış.
Okumayı sökeceksin. O zaman aptal olmadığını görecekler.
Ama çok zor.
Ben seni çalıştırırım. Annem nerede?
Cehennemin dibinde. Karısı evi terk etmiş.
Abi, annem gitmiş mi?
Bizi almadan gitmiş.
Ne yapacağız şimdi? Benim karnım aç ve çok uykum var.
Ana, şu senin küçük oğlan ne oldu ya? Evlendi mi o?
Onun o taraklarda hiç bezi yok. Arada bir görüşüyoruz. 40 yılda bir geliyor.
Siz yalnız mı yaşıyorsunuz burada?
Takdir buymuş be kızım. Ben burada oyalanıyorum. Hem elim ayağım tutuyor. Kimseye de muhtaç değilim.
Zahide Ana, oğlundan posta gelmiş.
Ha dediydi. Ha dün ben senin sevdiğin pepperoncino'dan yaptım. Sen çok seversin.
Aa, bayılırım.
Bu yıl üzüm çok iyi yaptı. Dur getireyim.
Tamam, getir getir.
Yılmaz Yiğit. Zahide. Yekta'nın annesi mi?
Babası gazete gazete. Of, yapamıyorum.
Babası gazetesini okur. Tekrarla.
Babası gazete.
Geç lan.
Anne.
Gürültü etmeyin, zıbaracağım.
Bir daha bırakıp gitme. Ne olur.
Yekta, oğlum.
Neden şimdi? Neden bunca zaman sonra? Ben o defteri kapattım.
Yoksa sevmedin mi? Başka bir şey vereyim mi?
Yok, yok çok teşekkür ederim.
Anacığım, Yekta'dan hiç haber var mı?
Yılmaz'la görüşüyorlarmış. Arada bir. Abisinin iyi olduğunu söylüyor. Gerçi o da bana her şeyi anlatmaz ama. Sen Pepeçura'nın yanında çay seversin. Getireyim mi?
Ha, yok anacığım ya, bugün almayayım. Teşekkür ederim. Zahmet etme.
Benim oğlum da doktor. Büyük olay. Çok iyi olduğunu söylüyorlar. En birincisiymiş.
Siz ne kadar zamandır görüşmüyorsunuz peki?
15 yaşından beri.
Anne anne iki tane gol attım. Anne. Nereye gidiyorsun?
Dayanamıyorum oğlum, yeter çektim.
Gitme. Bak Yılmaz çok üzülür, çok ağlar.
Başka çarem yok.
Gitmeyeceksin. Bizi terk etmeyeceksin. Baba, baba annem gidiyor.
Ne var lan? Nereye gidiyor lan?
Gidiyor işte, kaçıyor.
Kaçıyor mu?
Baba.
Ocakta lobiya, ocakta lobiya var. Ben bir gidip ona bakayım, tamam.
Yekta'nın ailesini hiç böyle hayal etmemiştim. Yani Yekta her şeyi o kadar hakir görüyor ki. Ailesini kendi gibi sanmıştım ben ama.
Meğer ne kadar sıradan. Ne kadar benim gibiymiş. Bacağına ne olmuş peki biliyor musun?
Bilmiyorum, çok sordum ama cevabını alamadım.
Benden bu kadar Mahir Efendi. Tuzlu buz etmişsin bacağı. Doktor lazım buna.
Gebersin. Hak etti domuz. Öldürmediğime dua etsin. Bir de bunun için para mı harcayacağım? Bağırma lan! Şimdi ağzını patlatırım ha.
El insaf. Görmüyor musun halini? Sakat kalacak kadın.
İyi ya işte. Oturur oturduğu yerde gidemez hiçbir yere.
Aygül abla, ben götürürüm annemi hastaneye.
Neyle götüreceğiz oğlum? Para mı var?
Bu şişeleri veririm bakkala.
Üç kuruşla olacak iş değil bu. Ameliyat lazım buna.
Abi.
Ne var?
Annem ölecek mi?
Beni neden getirdin buraya?
Sen Yekta'nın bir yüzünü biliyorsun. O da diğer yüzünü. Uçarak gelmiş.
Kim?
Yekta.
Nasıl? O biliyor mu? O burada mı?
Efendim?
Aylin'i al çık.
Neden gelip sen almıyorsun?
Yapma bak, sinirlendiriyorsun onu.
Gökhan, dediğimi yap.
Ben de geliyorum.
Sen bekle lütfen.